Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Hakan. Bugün size e, Minecraft'ta nasıl shader pack kurulur onu göstereceğim. Yani shader Minecraft'ta gölge ekleyeceğiz. Kısaca böyle diyeyim. Şimdi arkadaşlar e, bildiğiniz üzere, yani şu an belki bilmeyenler vardır. E, bir oyun kanalıyız. E, ben de nasıl yapılır diye bir içerik oluşturdum. Hem oyun videosu hem de e, oyunlar hakkında yapamadığınız şey olası durumları, telefon çaldı. E, olası durumları burada size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. E, çok basit bir işlem ama çoğu kişinin yapamadığı bir şey. E, bunun çok kolay bir tanımı var zaten. Hani zaten vereceğim linkte hepsini Allah bulabilirsiniz. Sadece bir yedi iki ve bir nokta sekize göstereceğim. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken, şöyle girelim. My nokta Minecraft. Tam açalım. Şimdi versiyon. Burada bir yedi iki sürümümüz olması gerekiyor. Yani o da şurada Minecraft'tan yükleyebilirsiniz. Yani Minecraft'a giriyorsunuz, sonra bir yedi iki seçiyorsunuz. Öyle bir yedi ikiye geçebiliyorsunuz. Ondan sonra bir sekiz lazım. Aynı şekil yapıyorsunuz. Ondan sonra çok basit bir işlem var. Şimdi şuraya alalım. Şu şurada kalsın. Şimdi bir yedi ikiden başlayalım arkadaşlar. Başta yapmamız gereken tek bir şey. Şurada linkte verdim. Forge'a basıyor, basıyorsunuz arkadaşlar. Zaten direkt inst-, install client çıkıyor. Hemen ona tamam basıyorsunuz. Forge'u kuruyor. Gördüğünüz üzere Forge'u kurdu. Ee, bakalım versiyon. Evet, bir yedi iki Forge'unu gördünüz. Şimdi geriye iki adımımız kaldı. Sağ tık yapıyorsunuz. Yeni klasör. Aynı bu şekil Mods isimli bir klasör açıyorsunuz. Ben de modlar olduğu için, e, yeni açmayacağım. Mods. Aynı bu şekilde arkadaşlar. Tamam, Forge'da işimiz bitti. Ondan sonra şu Optifine'de verdim. Neden? Çünkü Shader'da belki Shader kaldırmayan P C bilgisayarlarınız olabilir. O yüzden size yardımcı olacak Optifine. Bunları alıyorsunuz. E, Mods'un içine aynı bu şekilde bırakıyorsunuz. Bakın Mods'un içinde Optifine Shader Mod Core. Bu bir yedi iki için. Unutmayın, bir yedi iki için. Ondan sonra ikinci adımda tamamladık. Son adım Shader Pack. Bunu gördüğünüz gibi burada bir sürü Shader Pack var. Bunu alıyorsunuz. Aynı bu şekil. Bu klasörü atıyorsunuz. Bende var zaten. Değiştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi Shader Pack de burada. Bu, e, bir yedi iki için olan kurulum. Ki bu, e, bir sekize göre çok az daha zor. Şimdi bir nokta sekize geçelim. Direkt vereceğim linkte şuna basıyorsunuz. Şu, e, dosyaya, jar dosyasına OK, OK'a basıyorsunuz. bir nokta sekiz seçebiliyorsunuz zaten. Gördüğünüz üzere isimden de. OK'ye basıyorsunuz.
Bitti arkadaşlar. Bu kadar. Ee, buradan versiyona geliyorsunuz. Shader Mod Core zaten kurulu. Sizin yapmanız gereken e, Minecraft'ınıza girip aynı e, versiyon kısımlarından bunu buluyorsunuz. Direkt çıkacak zaten. E, Forge'e tıkladığınız zaman da aynı şekil e, ayarlar kısmında shader'ı görüyorsunuz. Şimdi o kısma geçelim. İlk bir yedi ikide. Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldim. Ben de beş tane mod olduğu için böyle, siz de burada iki yazar. Optifine'de gördüğünüz gibi attım Optifine'ı. Forge'umuzda gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar buradan ayarlar kısmında bakın shader çıktı. Bir sürü shader pack var. Ben bunu çok seviyorum. Bunu size tavsiye ederim. Fazla kastırmıyordu. Şimdi şöyle ee, don yapalım. Başka tamama tıklayalım. Bende de birkaç tane mod daha var. Onları da oyun içinde göreceksiniz. Bu bir yedi iki için arkadaşlar. Seçilen dünyayı oyna. Dünyamız yüklensin. Bu bir yedi iki için tekrardan hatırlatıyorum. bir yedi iki için. Açılsın oyunumuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başta drop alacak. Bir dakika. Shader none yapalım. Bakın. Minecraft shader'sız hali. Dünya yüklensin. İyice bir map'imizi yükleyelim. Şuna şöyle bir izin verelim. Yerelde paylaş, yere izin ver, yeniden başlat. Game mode, Game mode iki. Pardon, iki nereden çıktı ya, bir. Evet, hardcore geçtik. Drop alıyorum çünkü aşağıda yaptığım birkaç record programı var. Normalde oyun için bunu kullanmıyorum ama of, efsane drop aldım. Neyse. E, gördüğünüz gibi harita modu yükledim. Bir de şey neydi ya, Mine or Battle modu, çift el modu işte. Onu da şöyle aktifleştiriyoruz. Optifine'de gördüğünüz gibi. Ee, şimdi bu Minecraft'ın normal hali. Ayarlara gelip Shader'a tıklayıp benim kullandığım pack bu. Bakın nasıl bir güzelleştirme ya. Bu nasıl bir güzelleştirme. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar hoş bir görünüm oldu bir anda oyun içinde. Baş, bakalım başka neler var. Şu kısımdan da bakabilirsiniz. Bazıları böyle, böyle bu tarz. Gördüğünüz üzere. Ee, şöyle ayarlar. Şimdi shader kısmına gelelim. Bu da güzel aslında. Bunu da tavsiye ediyorum. Bakın yansıma kalitesi falan. Tavsiye ediyorum. Bu da güzel bence. Etkisi de güzel. Ben drop alıyorum çünkü asıl kayıt programı bu değil benim. Bunu da çekeyim dedim. Şimdi onunla uğraşamam. Allah, hani neyse şey değil zaten. İşte bu da böyle arkadaşlar. Bu kadar kolay bir kurulum var. Yani herkes yapabilir bunu. Çok zor bir şey de değil. Gördüğünüz üzere. Bakın oyunu nasıl bir anda e, müthiş bir görünüm kattık. Bir şuraya bakın.
Bir de şimdi şuna bakın. En alt alalım abi. Evet. Sizce hangisi? Belki bu da çok belli etmiyor olabilir ama şurada gördüğünüz üzere Shader, Shader'ın babası Zeus Ultra Motion sıkıntılı. Bir dakika. Bazıları bir sekize arkadaşlar. Hatası da zaten belli oluyor ekranda gördüğünüz gibi. İşte alın, bu da Zeus, efsane bir drop alıyorum. Zaten kayıt programı bu değil. Üstüne en iyi shader pack'i kurduk. Açtık. Bakın. En iyisi de bu. Peki buna gerek yok. Shader. Ben bunu tavsiye ediyorum. Çok da beğeniyorum bunu. Bence bu da çok güzel. Buna da bir baksanız iyi olur. Yani dediğim gibi Shader Pack böyle kuruluyor. Çok basit bir kurulum var. Çok uzattım biliyorum. E, neyse arkadaşlar, daha fazla gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma göz atmayı unutmayın. Çok güzel oyun serilerim var. E, yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. E, bir bakın yani. Bir de video inşallah işinize yaramıştır. Ve son bir şey daha göstereceğim. E, oyundan çıkıyorum. Masaüstüne dönüp hemen geliyorum. Tekrardan geri geldim arkadaşlar. Şimdi size söyleyeceğim. Eee Forge atılmıyor, e, açılmıyor hatası gelecek. Çünkü bundan yani yüzde yüz eminim, bende de aynı hata oldu. Arkadaşlar bunun için yapmanız gereken tek şey Java yedi. Yani Java yedi. Sizde Java sekiz olacak. Java yedi otuz, otuz iki bit, altmış dört bit falan. Bunu yüklediğiniz zaman Forge yüzde yüz açılacaktır arkadaşlar. Böyle bir sorunuz olmayacak. Ee, bu kadar arkadaşlar. Bir shader mod böyle kurulur Minecraft'ta. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla gelmesi istiyorsanız ve kanalımı, yani bu videoları beğendiyseniz kanalıma bir göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.